İlk vahiy. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşına geldiği zaman kendisinde bazı değişiklikler, değişiklikler görmeye başladı. Yanına ağzına alıp Mekke yakınına
Ağzını ne demek? Yani ee, erzak. Evet.
ağzına alıp Mekke yakınında Hira Dağı'ndaki mağaraya çekilir. Burada yalnız başına gün, günlerce kalır. Kainatı yaratan Allah'ın büyüklüğünü düşün, düşünürdü. Dünyada ne görürse gördükleri aynen çıkıyor. Kimsenin görmediği ve bilmediği birçok gerçekleri apaçık görüyordu. Bu durum altı aya kadar devam etti. Yüce Allah böylece onu terbiye
Ömer Faruk devam et.
Altı aya kadar devam etti. Yüce Allah böylece onu terbiye ederek peygamberliğe hazırlıyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miladi altı yüz on yılının Ramazan ayında bir pazartesi gecesi yine Hira Dağı'ndaki mağaraya çekilmiş, bütün varlığıyla Allah'a yönelmişti. Bir bu sırada Cebrail aleyhisselam kendisine göründü ve oku dedi. Hazreti Muhammed ben okuma bilmem dedi. Cebrail ikinci defa oku dedi. Hazreti Muhammed yine ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam üçüncü defa oku deyince Hazreti Muhammed ne okuyayım diye sordu. O zaman Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de Alak suresinin başında yer alan şu anlamdaki ayetleri bildirdi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O,
Evet, en önemli. Yaratan, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku dil bak. Oku. Neyi okuyacaksın? Seni yaratan Rabbinin ismiyle, adıyla oku. Evet.
o insanı kan pıhtısından yarattı. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten O'dur. İnsana bilmediğini O öğretti. Böylece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy gelmiş, Kur'an ayetlerine inmeye başlamıştı. Bundan sonra melek kayboldu. Okunan ayetler Peygamberimizin kalbine yazılmış gibi kendisi de bunları okumaya başladı. İlk vahiyin ağırlığı, aldığı vazifenin büyüklüğü ve duyduğu sorumluluk duygunun, duygusunun tesiriyle eve döndü. Başından geçenleri Hazreti Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice onu teselli ederek şöyle dedi. Müjdeler olsun, sebat et. Hayatımı elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki sen bu ümmetin peygamberi olacaksın. Yüce Allah seni asla bırakmaz. Çünkü sen akrabalık haklarına riayet edersin. Sözünde doğrusun. Güçlüklere dayanırsın. Misafirleri ağırlarsın. Felaket, felaket
Bak ne diyor orada Hazreti Hatice, e, Hatice annemiz? Sen akraba hukukuna riayet edersin. Daha peygamberlik gelmeden önce bile akraba hukuku.
Bakın çocuklar, hepinizin yaşı daha genç. Şu an ülkede bütün herkes, babalar kardeşleriyle küsmüş, ablalar diğeriyle küsmüş, evde abi kardeş birbirine girmiş. Bütün ailelerin yüzde doksanı bu durumda. Bak yüzde seksen, yüzde doksan. Niye? İslam'ı hakkıyla yaşamadıkları için. Kimse kimseyi beğenmez. Kimse kimsenin malının olmasını istemez. Hep kıskançlık, hasetçilik, fesatçılık. Ne hale düştük? Mahkemeler, adliyeler binlerce davalarla dolu. Yüz binlerce dava. O benim malımı aldı, o bana fazla verdi, babam bana vermişti, yok sana vermemişti. Yok şöyle olduydu, yok böyle olduydu. Sen beni kıskan, ben seni kıskanayım. Senin niye araban yok, benim niye boyam yok? Benim takkem nerede, senin külahın nerede? Düştük birbirimize. Dünyaya niçin geldiğimizi unuttuk. Bu dünyaya insanoğlu Allah'a ve Resulüne itaat etmek için, Allah'a kulluk etmek için, ibadet etmek için yaratıldı. PlayStation oynamak için değil, internet kafelerde gezmek için değil, yalan söylemek için değil, kumar oynamak için değil, içki vesaire falan filan eğlence için değil. Öleceğiz, gideceğiz. Kıyamette, kabirde Allah Teala bize hesaba sokacak. Dünya zevklerine dalmayın. Allah'ın ilmini güzel okuyun, güzel öğrenin. Evet, devam et.
Felakete uğrayanların yardımına koşarsın. Böyle olan kulunu Allah asla yalnız bırakmaz. Fetret devri.